Evet, Safranbolu'yu Dünya Miras Şehri olduğu için çok önemsiyorum. Burası Türkiye'de Dünya Mirası olarak tanımlanan 11 noktadan birisi. Safranbolu'yu UNESCO 1994 yılında Dünya Mirası olarak seçti ve Türkiye'de iki şehir miras alanı olarak ilan edildi. Diğer yerler tek eser olarak Dünya Mirası iken Safranbolu kent olarak Dünya Mirası, İstanbul'da kent olarak Dünya Mirası. Bu birincisi. İkincisi, Türkiye'deki korumacılık faaliyetlerinin başlangıcı Safranbolu. Türkiye'deki 1969 yılında koruma faaliyetleri Safranbolu'dan başlayarak tüm Türkiye'ye yayıldı. Ve özgün olarak korunan, kent dokusu bozulmadan korunan şu anda en büyük şehir Safranbolu. Safranbolu'da 1500 tarihi tescilli eser var. Bu eserler hanlar, hamamlar, çeşmeler ve büyük çoğunluğu da sivil mimari ürünü evlerimiz, tarihi evlerimiz. Sokak dokusu orijinal haliyle Safranbolu'nun yaşıyor. Yine binalar orijinal haliyle yaşıyor. Kent mimarisi orijinal haliyle Safranbolu'da yaşıyor. Kent planı orijinal haliyle yaşıyor. Yine bunun yanında Safranbolu'da gerek safran bitkisi, gerek çavuş üzümü, gerek diğer yetiştirdiğimiz ürünler bu dokunun içerisinde ayrı bir tat, ayrı bir lezzet katıyor, ayrı bir zenginlik katıyor. Doğal parkurlar söz konusu, yürüyüş parkurları. Yenice ilçemizde dünyanın 9 sıcak noktasından birisi ormanlarımız var. Yine kanyonlarımız, şehrin yakınlarındaki kanyonlarımız inanılmaz güzellikte yürüyüş parkuru olarak değerlendirebiliyoruz. Yine burası denize kuş uçuşu 60 kilometre yakınlıkta, İstanbul'a ve Ankara'ya da İstanbul'a 400 kilometre yakınlıkta, Ankara'ya 200 kilometre yakınlıkta. Ve kentin içerisindeki tarihi doku ve bunun ötesinde de insanların sıcaklığı, turizmi benimsemiş, turizmi geleceğe aktarmaya amaç edinmiş ve bunu yaşatan bir insan yapısı bu şehri çok farklı kılıyor ve bizim en büyük zenginliklerimiz bunlar. Çin'den Safranbolu'ya gelmiş hemen hemen hiç turist yoktu.
2010 yılında biz Safranbolu'da Çinli turizm ajantalarını davet ettik. 30 kadar acanta Safranbolu'ya gelerek onlara 2 gün, 3 gün şehrimizi tanıttık. Akşamında eğlenceler tertip ettik. Güzel gösteriler yaptık. Ve 2011 yılında Çinli turistler gelmeye başladı. İlk yıl 1500 kadar Çinli turist geldi. Bu yıl 3500-4000 civarında Çinli turist Safranbolu'ya geldi. Ben bu sayının sizin yapacağınız çalışmalarla çok daha yukarıya çıkacağını ümit ediyorum. Geleneklerimizi bugün yaşatıyor olmamız onları çok sevindiriyor. Bunları görmek onlara çok ilginç geliyor. Yine yemeklerimiz, gastronomi alanındaki geleneksel yemeklerimiz Çinli turistleri burada çok mutlu kılıyor. Bunun yanında bizim kültürümüzün, has Türk kültürü, Osmanlı Devleti'nin yaşayan kültürü şu anda Safranbolu'da devam ediyor. Yani 1700'lü, 1800'lü yıllardaki Osmanlı Devleti'nin yaşadığı kültür, o dünyaya yaymış olduğu kültür şu anda Safranbolu'da 2012 senesinde yaşatılıyor. Bu çok farklı bir olay. Yani biz dünyanın herhangi bir zaman dilimini bugüne taşıyoruz. Bunu görmek isteyen, zamanda yolculuk yapmak isteyen Çinliler Safranbolu'ya gelerek bu süreci görebilme şansına sahip oluyor. Evet, Çin'den gelen misafirlerimize bugünkü doğal dokumuzun yanında, sürdürdüğümüz korumacılığın yanında bir de gelecekte onlara çok daha yakın civarı göstermeyi de hedefliyoruz. Buradan Bartın'a kadar olan doğal dokuyu, ormanlarımızı, yine korumayı sürdürdüğümüz üretim metotları, mesela üzüm bizim çok yaygın olarak ürettiğimiz bir ürünümüz, bunları göstermeyi, bir de maddi kültür varlığı kadar gayrimaddi kültür varlığı dediğimiz örf, adet, yemek şekilleri ve yaşayış stilimizi de onlara göstermeyi ümit ediyoruz, gösterebileceğimizi düşünüyoruz. Az sonra sizlere Türkiye'de, Safranbolu'da geleneksel bir düğün akşamını yaşatacağız. Yani bir evlilik öncesinde yapmış olduğumuz düğün törenini göstereceğiz. Bunun gibi bizim daha pek çok yaşattığımız kültürel değerimiz var. Bunları da gelen misafirlerimize göstererek burada geçirecekleri zamanı daha fazla doldurmayı hedefliyoruz. Safranbolu Bugün Türkiye'deki en zengin kültür miraslarından birisi, maddi kültür miraslarından birisi bünyesinde barındırıyor. Ama bunun yanına yine en zengin gayrimaddi kültür varlığı dediğimiz biraz önce anlatmış olduğum örfü ve adeti de yaşatmayı hedefliyoruz. Demircilik faaliyeti burada aynen devam ediyor. 1600-1700 yıllardaki demircilik faaliyeti devam ediyor. Bakırcılık devam ediyor. Yemeni, ayakkabı üretimi devam ediyor. Yine buna benzer daha geleneksel zanaatlerimiz ve stillerimiz burada devam ediyor. Biz burada size gelen Çinli misafirlerimize bunları da göstermek istiyoruz.
Are you ready?
Are you ready?
1, 2, 3.
Yeşil ipek bükene sarsaya gül dikene. Yeşil ipek bükene Saksıya gülü gene versin gizli sevda çekene. Mevlam sabırlar versin, gizli sevda çekene. Ey bey kazak olsa hey, ey bey kazak olsa hey, hangi yol uzak olsa hey,
Açın açın.
yol uzak olsa hey.
Şuranın suratına bakar mısın?
Güzel olsa hey, aldığımız güzel olsa hey, ağlama gelin anası hey, sabreyle sadıç nilesi hey, açça saçamaz hey, yeni alıp kaçamaz hey, gelin anası hey, sabreyle sadıç nilesi hey. Bölük bölüktür Kabe'nin yolları, bölük bölüktür. Benim yüreğim delik deliktir, benim yüreğim delik deliktir.
Tam gözün karşısına getiriversin. Şurada aradan. Ne yapayım? Görmesin. Tam karşıdan abi.
Dünya dedikleri bir gölgeliktir sana, yüzüm gözüm sürsem sana, aman Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana.
Güneş patlatma.
Getirin kına yakalım nenni, getirin kına yakalım nenni, yetmezse azca katalım nenni, yetmezse azca Katalım nenni.
Tamam, yine sen çeksin abi.
Gelinin hatrın soralım nenni. Gelinin hatrın soralım nenni. Nenni haşam benim paşam nenni. Yatırayım ak pamuğum nenni. Akızım kınan kutlu olsun nenni. Orada dilin tatlı olsun nenni. Nenni haşam benim paşam nenni. Yatırayım ak pamuğum nenni.
我第一次到土耳其，也是第一次到这个番红花城。这里的民风让我感觉很淳朴，
你就说，我给你翻译一下。
美食也很让我觉得可口留恋。
别往前说出来。
Arkadaşım Türkiye için ilk giriş, tabii ki Safranbolu'da ilk girişi. Burada inanılmaz sakin bir şehir.
我说英语，他翻译不了的话。
İnsanları çok sıcak, yemekler müthiş ve burada miras olduğu bir şehrinin tamamen gerçek bir isim hissediyorum.
番红花城是一个非常适合修身养性的地方，然后这种我觉得对中国的游客有相当大的吸引力，这是我个人的。
Sakin, basit. Bu iki kelime Çin yaşam felsefe için çok önemli iki kelime.
翻译。
Bu iki kelime de Safranbolu'da bulundu. Burada inanılmaz sakin bir şehir. Tabii ki çok meşhur bir yer ama burada insanları, binaları, yemekleri, bütün orada Çin felsefe içinde sakin, basit. Ben çok beğendim. Bir daha gelmek istiyorum. 你之前有没有听说过番红花城呢？
嗯，我们在中国其实也有所了解，就是但是不是很多，只是信息不够完整。
嗯。
然后我们这次来呢，看到了更多在网站，包括其他文字上看不到真实的番红花城，因为只有你来了，你才能真正感受到它城市带给你的气息。
Safranbolu isim daha önce Çin'de duymuştuk tabii. Ama çok fazla bilgiler, resimler görmedim. Ve bu sefer geldiğimde Safranbolu gerçek bir şehir olduğunu çok güzel, çok beğendim. Sevindim burada gelmeye.